İlke Vakfı'nın Geleceğin Türkiye'sinde Kültür Politikaları sunumunu izlemiş olduk. Bu raporda gerçekten Türkiye'nin en önemli problemlerinden bir tanesi olan kültür alanı ile ilgili derli toplu sunumlar var. Bir öncü rapor olması açısından da bence kıymetli. Rakamlar var, politikalar üretilmiş ve Türkiye'nin geleceğine yönelik kültür anlamında neler yapılmasına dair de fikirler ve politikalar var. Bu açıdan tebrik ediyorum. Çok kıymetli, çok güzel bir rapor olmuş. İnşallah devamında da kültür politikalarına hem toplumun daha geniş kesimlerinin katılması hem de politika yapıcıların bu raporu dikkate alarak gelecekte daha iyi günlerde politikalar üretmeleri için bir referans metin olması açısından da önemli olduğunu düşünüyorum.